Plastik sektörünün en az kendisi kadar önemli bir alanı da plastik işleme makineleri. Türkiye bu konuda da başarılı şirketlere sahip. Makine ve plastik sektörünün çatı kuruluşlarında da görev alan, kendisi plastik işleme makinelerinin ham maddeyi eritip şekillendirmeye hazır hale getirildiği makine ürünlerini üreten bir firması bulunan Hüseyin Semerci, makine sektörünü anlatıyor.
E, plastikler yaşamımızın her noktasında var ve her geçen günde kullanım alanları artıyor. Birçok e, alternatif ve geleneksel malzemelerin yerini alıyor. Bu plastiğin, plastik kullanımının hem ülkemizde hem dünyamızda artacağının bir göstergesi. Sanayileşmenin ayrılmaz bir parçası. E, makineler de öyle. Yaşamımızda hem makinasız, yani makinanın olmadığı hiçbir şey söz konusu değil. Plastik de neredeyse makine kadar tüm imalat sanayi sektörlerine ara malı veren bir sektör. E, ben e, her iki sektöründe sivil toplum örgütlerinde de görev alıyorum. E, Plasfed Plastik Sanayicileri Federasyonu'nun başkan yardımcısıyım ki bir çatı kuruluştur. Türkiye'deki birçok derneği çatısı altında toplayan, MAKFED'de de yeni kurulmuş Makine Dernekleri Federasyonu'nda da yeni kurulmasına rağmen çok güçlü bir makine federasyonu. Türkiye'nin makine gücünü tamamen neredeyse çatısı altında toplamış on altı dernekten oluşmuş bir çatı organizasyon. Ee, bu her iki organizasyonun da, tepe organizasyonun da yönetim kurullarında olmam sebebiyle sektörleri de gayet iyi tanıyorum. Hem kendi işim hem de e, diğer paydaşlarıyla birlikte ölçme nabızlarını tutma şansımız oluyor. E, sektörün geleceğini çok iyi görüyorum. Avrupa'ya entegrasyon noktasında iyi görüyorum. Çünkü şunu biliyoruz. Türkiye, Türkiye'mizin sanayisi komşu ülkeleriyle, paydaş ve kardeş ülkelerle kıyaslandığı noktada bir level üstte. Biz onlarla alışverişimizi arttırarak Türkiye makine sektörünü, benim işimle birlikte bakarsak plastik işleme makineleri sektörünü bir ileriye götüreceğine inancım tam. Ee, Türkiye makine sektörü on beş milyar dolarlık ihracat yapan bir sektör. Ve baktığınız zaman ilk üç ülke çok enteresan. İhracat yaptığımız ilk üç ülke Almanya, A B D ve İngiltere. Yani yüksek teknolojiyi özümsemiş, kalite bilinci yüksek tüketici alışkanlıklarının olduğu pazarlara biz ihracat yapıyoruz. Plastik sektörü açısından da baktığınız zaman benzer bir durum söz konusu. Plastikte de Avrupa'nın ikinci büyük işleme kapasitesine sahip ülkesiyiz.
Paydaşlarımızla, kardeş ülkelerimizle, Türkiye Cumhuriyetlerle, Kazakistan'la, Bosna Hersek'iyle, Azerbaycan, Türkmenistan, Özbekistan'la ilişkilerimizi arttırmak ve karşılıklı noksanlarımızı birbiriyle eşleyerek ticaret hacmimizin artacağına inanıyorum. Ee, bu bölgelerde, kardeş ülkelerde, paydaş ülkelerdeki ticaret hacmimizi şu aşamada yeterli bulmuyorum. Geliştirilmesi gerektiğine inanıyorum. Burada kanımca bir imaj sorunumuz var. O da şu, e, geçmiş dönemlerde oluşan bir algı, e, maalesef pazara, Türkiye pazarına girişte tek kriteriniz fiyat olursa, fiyat kriteriyle buradan makine ekipman almaya çalışırsanız maalesef buranın da elek altı, merdiven altı firmalarıyla bir araya gelmeniz kaçınılmaz oluyor. O yüzden tüketici bilinçli iyi makineyi alıyor. Belki biraz daha maliyetli ama çok çok daha kaliteli.